Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme rudduhu ilallahi mevlâhul hak. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, aşkıyla gönlümüzü bir karar eden, dünya hayatında takdir edilen müddet içerisinde hayat bahşeden, yaşatan, yediren, içiren, iman nasip eden, sonunda da geliş yolunun dışında bir yolla ahiret hayatına, ilk başlangıç anına döndüren Mevlamız bize vakti saati geldiğinde en güzel şekliyle Mevlamıza dönmeyi nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizden hoşnut ve razı olsun. Habibi, edibi, sevgilisi, sevgilimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati da üzerimize olsun. Ona, aline, ashabına, tabiine, tabi tabiine, cümlesine selatu selam olsun inşallah. Okumuş olduğumuz ayet-i kerime En'am suresinde "Sümme rudduhu ilallahi mevlâhul hak." Her kim ki dünya hayatına geldiyse, tabi insan soyundan, onlar dünyaya gelen insan dediğimiz, teklif verilen her şey Mevlasına döndürülür. Sonra onlar hak Mevlaları olan Allah'a döndürülür. Yani Allah yegane sahibimiz, malikimiz. Ondan gelmişiz, ona döneceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz ondanız. Çünkü Allah'ın ruhundan ruh var. Allah'ın aklından bize akıl vermiş, gönül vermiş, ruh vermiş. Bunlar Cenab-ı Hak'tan kullarına ayrı, özel ikram. Diğerlerine emretmiş olmuş ama bunun içerisine ruhunu, aklını, kalbini, ilmini Allah koyuyor. Allah'tan bunlar.
Ve insan bir günde ne yapacak? Geri dönüşü var. Tabi yeryüzünde insanların üremesi dediği zaman hoş akılda kalsın diye söyleyelim ama tabi düşününce hikmetler var. Kulaklılardan kulaklılar, bizim gibi kulağı olanlar doğumla dünyaya meydana gelir. Kulaksızlar ise yumurtlamak suretiyle dünyaya gelir. Demek ki üreme iki çeşit canlı olarak dediklerimizden. İnsan da kulağı olduğu için bir anaya muhtaç, babanın suyuna muhtaç. Onlar ana rahminde döllenecek. Orada bir çiğnemlik önce kan pıhtısı olacak, embriyo, ondan sonra kan pıhtısı, arkasından et olacak, bir çiğnemlik et olacak. Arkasından da o bir çiğnemlik etten damarı, siniri, ne varsa gerekli olan her şeyi Mevla yapıyor. Bunu da yaparken böyle bölünme suretiyle hücreler yapılıyor ve insanoğlunda işte trilyonlarca hücre var. Böyle parçalana parçalana. Bu oluşum da öyle bir oluşum ki 123-40 dediğimiz 120 gün içerisinde ana rahminde kişi teşekkül ediyor. Yani tam teşekkül artık gözü, kulağı, eli, ayağı böyle ana rahminde 120 günde hücreler bölüne, bölüne, bölüne 120 günde insan ister kız ister oğlan Allah halk ediyor. Ve 120 günün sonunda da Allah onun bildiği yoldan da ruhu üflüyor. Artık resmen o artık bir hayat sahibi, can sahibi. Ana rahminde daha 120 günlük, hocam 120 günde olsa o kişi mirası ortaktır artık. Yani hakkı vardır böyle. Demek ki insan kulaklardan, ailesinden dünyaya gelmiş. Onun dışındaki üreyenler de kulaksızlardan, yumurtadan dünyaya geliyor. Bizim dünyaya gelişimizin şeyi bu. Allah böyle dünyaya getiriyor. Getirirken de tabii 9 ay 10 günlük süreyi doldurduğu zaman da Rahmi Mader'den Allah kişiyi ne yapıyor? Dünyaya getiriyor. Bunu da burada söylemek lazım ama bugün tabii daha cemaatimiz de gelmedi, aşağı yukarı azız. Ama bilen bilmeyene söyleyecek en azından. Delileriz en azından yani, değil mi? Sen, Cenab-ı Hak diyor işte gününü tamamladığı zaman sümme sebile yessera. Ana rahminden biz o çocuğun dünyaya gelişini kolaylaştırırız. O rahim açılır ve çocuk ağlayarak dünya hayatına gelir.
Ha, ana rahminden dünyaya gelen, gelmesi kolaylaştırılan o çocuk tabi Allah'ın takdir ettiği ömrü yaşar. Ne olur? Ana rahminde düşük olabilir, bebek ölebilir, çocukken ölebilir, yaşlıyken, kamilken, ihtiyarken ölebilir. O Allah'ın takdir ettiği şeyler zaman diliminde o da olacak. Sümme sebile yesera, sümme emâtehu fe akbara. Ama işin sonunda da dünyaya geldikten sonra ölüm var. Ölümün arkasında ne var? Kabir var. Şimdi geliş yolu ayrı. Rahmi maderden böyle geliyorsun. Ama Cenab-ı Hak gel bakalım kulum dediği zaman da kulun dönüş yolu farklı. Kabirden geçiyor. Yani önce Müslüman demek ki Müslüman olarak yaşayacak. Müslüman olarak yaşarsa Müslüman olarak da ölmesi öyle olur. Kişi nasıl yaşıyorsa öyle ölür. İşte o noktada da kul ne yapacak? Allah Allah diyerek kelime-i şehadet getire getire, La ilahe illallah, la ilahe illallah diye diye, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diye diye, demek ki ahiret hayatına giderken canını böyle verecek, imanla Mevlasına verecek. Allah son nefesimizi böyle eylesin inşallah. Onun için bu kelimeleri dillere alıştırmak lazım. Yani la ilahe illallah kelimesi, Muhammedur Resulullah. Bu kelimeyi tartacak mizan daha yok. Yani ahiretteki terazi olmadığı gibi dünya hayatının hiçbir yerinde de bu kelimeyi tartacak bir terazi yok. Öyle değerli, kıymetli, söylenmesi kolay ama söylemeye alışmadıysan kıymeti yok. Söylemesini bilen kolay. İşte son nefes kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü ve la ilahe illallah Muhammedur Resulullah veyahut da Allah, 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 Allah. Yani bu kelimelerin birisiyle beraber ruhunu teslim edersen bir şansın var, imanla gidiyorsun yani en azından, ama hesap var tabii. Demek ki kişinin geliş yönü rahmi maderden, biz dedik ki kulaklılardan doğumla meydana gelir. Doğumla dünyaya gelmişiz. Bu gelişin arkasından ise ömrümüz takdir edilen, yazılan ömürde ne zaman geldiyse o ne tehir edilir ne öncelik getirir. Vakti saati gelince o nefes tamamlanınca kişi Mevlasına döner. Ama döndüğü yol ayrı. Önce demek ki mümin olarak ölmek var. Ölünce arkasından kabre girmek var. Kabir de sıradan bir kabir değil, değil mi? Müslüman kabrine konmak önemli. Ya beni göm de nereye gömer, yok öyle şey. Müslüman kabrine konursan güzel. Bir de güzellerin yanında, bir şehidin yanında, bir Allah dostunun salih bir kulun yanı başında böyle bir kabir. Ben buraya geldiğim zaman Süleyman amca vardı, ama idi.
Böyle resmi şehitlerimizin olduğu yerin yanı başında. Tabii de duydum, Şükrü Dede var ama ben onu tanımadım. O da böyle güzel bir insanmış. Onların kabirleri birbirine çok yakın. Tabii Süleyman amca da vasiyet etti o zaman. Dedi ki benim namazımı sen kıldır, biz kıldık. Elhamdülillah o müştakiydi. Bizim muhabbeti vardı. Şimdi ona bakıyorum orada bir boş yer var gibi ama tabii miraslar nedir ne değildir. Ufak yolda diyorum ki ya burayı bana verse yani bir ahbap olsak kabir hayatında gönlüm öyle geçiyor. Alt tarafı zaten şehitlerimiz. Yani öbür tarafta üst tarafta da maden şehitlerimiz var. Demek ki Müslüman kabristanlığına konmak da ayrı bir güzellik yani. Demek bunları da düşüneceğiz. Yani kim var yani. Bir güzelin yanında yanı başında olsa onun şavkı sana da yeter yani. İlahi feyiz de öyledir. Dışarıda lamba vardır. Bu da Mevlana'nın Mesnevisinde gelir, bir yerde öyle gelir. Yani bakarsın ki o lamba evin köşesindedir böyle camından. O lambanın ışığı içeri de girer. Girmez mi yani? Yani. Demek ki arkadaş olacağını da seçmek lazım. Benim gönlümden tabii Süleyman da ilk defa burada söylüyorum yani. Tabii çocuklarıma dedim yani böyle bir imkan olur mu acaba birkaç para da istiyorsa bir dostun yanında Hakk'a yürüyelim dedim, gönlümden geçen. Tabii Rabbim lütfeylesin, ikram etsin hepimize inşallah, sevdiklerimize ya Rabbi. Tabii sınırda babam var, anam var, onun yanında anneannem var. Orada bir boş yer var, karıştırdık oraları. Böyle ama bir kişi boş. Paşa abim oraya gönlü ister, ben isterim ama Soma'dayız artık. Benim de emin olun, Soma kabristan da hoşuma gidiyor ha. Ayrı bir güzelliği var Soma kabristan. Yani Soma'nın ayrı bir güzelliği var yani. Var da kabristanlığının da ayrı bir neşesi var. Orada da burada şan şöhret sahibi insanlar yok ama güzel insanlar var yani. Yani başka yerlerde böyle türbeler var, var, var. Burada buna hiç meydan verilmemiş yani. O da ayrı bir şey ama Soma kabristanlığı da güzel. Köylerde de güzel yerler var yani. Akçaalus'unda var, şeyinde var yani. Tabi Vakfısı'nda Mehmet Filiz Hoca var. Yani güzel insandı yani. Başka kim var böyle? Çerkez Ahmet Köy'de Mehmet Hocam vardı. Evliya insandı yani. Öyle. Allah demek ki dünya hayatında da güzellerle eylesin, salihlerle eylesin. Ahiret hayatında da böyle basamağında da kabir hayatında da nasip eylesin. Demek ki Müslüman olarak ölmek, Müslüman kabristanlığına konmak, tabi yıkanıp böyle kefenlenmek hazır. Ondan evvel tabi neye getirmek? Camide musallaya getirmek sırayla. 5 tane engel var dönüş yolunda.
Yani geldiğimizde ana rahminden geliverdik küt tamam ama dönüş yolu farklı bir yol. O farklı yolda ne? Müslüman olarak öleceksin. Bir teneşirde yıkanacaksın yani. Değil mi? Yıkanacaksın yani. Kefenleneceksin. Camide musallaya geleceksin. Orada namazın kılınacak her kişi niyetine, değil mi? Yani veya hatun kişi niyetine Allah hayırlı akıbetler bu namaz kılınacak ve arkasından Müslüman kabristanlığına konacaksın. Orada ne var? Müslüman kabristanlığında Münker Nekir melekleri gelecek, soru soracak. Etti mi? Dört tane engel var yani. Sayı biraz dört dedik, üç oldu. Dördüncüsü mahşer meydanında ameller tartılacak. Beşincisi sırattan geçeceksin ki cennete girdin. Yani bu beş engeli geçmeden cennete giriş yok. Cenab-ı Hak bu beş engeli geçmeyi nasip eylesin. Tabi inanan için kolay. Yani sonu kelime-i şehadet getire getire giden adamın sonu kolay olmaz mı? Allah kolaylaşsın inşallah. Ve işte demek ki kelime-i şehadetle, kelime-i tevhidle Allah, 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 Allah diyerek böyle işte Hakk'a yürümek, yıkanacaksın, musallaya geleceksin, tabi daha evvel kefenleneceksin, musallada namazın kılınacak, arkasından da efendim kabre konacaksın. Kabirde de Münker Nekir melekleri sorguya çekecek, ondan sonra mahşer meydanına sevk edeceksin. Daha kıyamet kopuncaya kadar işte o berzah aleminde bir yaşam var, kabir hayatı var. Ve tabi mahşer meydanında da mizan var, terazi var. Orada ameller tartılacak. Tartılan ilk şey de namaz diyor Allah'ın Resulü. Yani kişinin hesap meydana geldiğinde Allah Celle Celaluhu o kulun namazlarını getirin der. O namazlar tamamsa iş kolaylaşır. Allah kuluna fazla zor imtihanı ağırlaştırmaz, kolaylaştırır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ince iş var kadın yapar ya böyle, onun gibi ince iş görmez yani. Böyle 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 demez diyor. Namazın hesabını verdiysen diğer sorular hafifleşir diyor. Ha kul başladı namaza ama dolduramadı. Kaza namazları var. Onun için Allah'ın Resulü diyor ki kulun namazlarla kıldığı, farzla beraber kıldığı nafile namazlar, yani yatsının önceki sünneti, son sünneti, akşamın son sünneti, ikindinin ilk sünneti, öğlenin ilk sünneti, son sünneti, sabahın sünneti, bunları getirin teraziye koyun der diyor. Ve onlar doldurursa yine yırttık elhamdülillah inşallah. Yani Çünkü namazlarımız da kabule muhtaç ama bunlarla beraber demek ki bu olur diyor. Tabi Bursalı İsmail Hakkı bir de diyor ki kişi bunu getirse de dolmuyorsa kişi hesabını kendisi yapacak. Kişi namaz borçlanmasına gider diyor. Onun için dilekçe vermeye falan filan, dilekçen Allah, kalbin sahibi Allah. Ya Rabbi ben senin huzuruna namaz borcumla geliyorum ya Rabbi. İşte ben ama yaşım da geldi, ne kadar yaşayacağım ben de bilmiyorum, nefes her an bitebilir. Benim sana şu kadar namaz borcum var ya Rabbi. Ben her namazımın arkasında bir vakit namaz kılacağım. Bu şekilde bu borcumu ödemeye niyet ettim, söz verdim deyip de kişi diyor bu işe sarılsa, yani borçlarını ödemeye niyetlense, başlasa, ertesi günü ölse vallahi Allah ona namaz borcunu sormaz diyor. Sözün sahibi ben değilim ha. Sözün sahibi yerli Muhittin Arabi. Bursalı İsmail Hakkı Hazretleri kitabın neticesinde ve eserde böyle geliyor. Bu dediğimde kitabın neticede bu eserde olması lazım. Yani namazı hesabınızı kolaylaştırmak istiyorsanız, ha ben çok bulacağım dersen yorulursun. Ben çok denedim bazı şeyleri. İnsan bir coşkuya geliveriyor, ben yapacağım diyor, olmuyor o iş. Ey Allah sana razı, senin önüne koymuş senin tercihin. Ya Rabbi ben kılamadığım namazları kazasını kılacağım. Söz, her gün 5 vakit. Her vakit ardından bir kaza kılacağım. Yani kaza kılınır 5 vakit arkasında namazında, nafile kılmaz. Sabahın arkasında nafile namaz kılamazsın. İkinin arkasında nafile kılamazsın. Ama kaza namazı kılarsın. Bu da önemli yani. Yani 5 vakit namazın arkasında kaza namazı kılabilirsin. İşte kılmaya başlandın, Rabbına sözleşme yaptın, anlaşma yaptın ve başladın. Ve diyor ertesi gün vefat etsen Allah o kuldan namaz hesabını sormaz diyor. Niye? Namazın hesabını verdiğinde Allah diğer hesapları da öyle fazla incelemez diyor. Ya o Allah rahmet sahibi, rahmeti bol olan Allah. İlla kulu azap yapayım demiyor. İlla kulumu ben nasıl bağışlarım diyor Allah Celle Celaluhu. Yani ve demek ki kişi namaz hesabı mizanda tartılır ve arkasından da artık sırata gelir iş. O sıratın üzerinden yıldırım gibi geçenler var. Yani yıldırım gibi şimşek süratiyle yani sırata gelişiyle beraber cennete şey yapmış.
Farı nuru fazla. Allah'ın Resulü Hazreti Ömer Efendimiz'e diyor ki ya Ömer, senin nurun diyor ya ne nurlu adamsın, senin böyle bir nurun var. Bu senin nurun diyor, sıratın başından öbür tarafı cennet, altı cehennem. Senin cennetteki sarayına farın tutuyor dedi yani. Hani o müminlerin nuru sağında ve önündendir. Arkaya ışık olmaz yani. Onun için kafirler der ki ışığınızı bize çevirin de bu yolda bize arkası. Bana lazım o ışık. Sana der ki çalıştıysam ben kendim için çalıştım. Ben ışığımı sana tutup da benim arkamdan gel diye ben önümü karartamam ki yani. Etmim lena nurana ve gfir lena. Ya Rabbi cümlemizin nurunu tamamla ya Rabbi. Ve cümlemizi bağışla ya Rabbi. Kur'an ayeti bunlar yani. Müslümanın nuru farı önünde aydınlatır. Ya Ömer senin nurun diyor. Öyle bir acayip nur ki. Ta cennetteki sarayını, köşkünü aydınlatır öyle. İşte öyleleri demek ki sıratı da görmeyecek. Ama bazıları da böyle sıratın üzerinden geçmeye yeltenecek ama imanları yok. Allah onlara da diyor ki vakıfuhum innehum mes'ulun. Durdurun onları bakalım, hesaba görmeden nasıl geçersin öbür tarafa? Sen istediğin gibi değil ki orası. Ama işte öyleleri var. Bir de onun üzerinden ne geçer diyor? Böyle atın üzerinden, küheylanın üzerinden dört nala dıgıdık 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 cennete geçen insan var. Şimdi eser ilminde öyle bir sonsuz ki 77-78 yaşında ben hala okuyorum yani. Burak, hani Allah'ın Resulü Miraç'ta Mekke'den Mescid-i Aksa'ya getiren Burak. Diğer peygamberlerin nuraniyetleri beraber geldi. Onların da binlikleri beraber geldi. İşte Yahudilerin ağlama duvarı dediği yerde halkalarda her biri hayvanı bağladı. Onlar cennetteki buraklarımız. Ve Allah'ın Resulü diyor ki o buraklar Allah'a yemin ederim ki Allah'ın öyle güzel kulları var ya, kabirlerin başında sur üflenip de kabirden kalk denildiği anda Burak'ı başındadır, alır onu cennete götürür diyor. İşte o sıratın üzerinde artık gidişi var. Bir de Allah cümlemizde demek daha kabir hayatımızdan sonraki hayatta Burak'la, ben oğlana söyledim bunu da kafasına yatmış böyle. Orada yerli araba yok, bilmem nesi, elektrik yok, şusu yok, busu yok, benzin, onlar yok oralarda. Hepsi nurdan. O melekler de nuraniyetten. Yani ama biz anlatırken hep cahil kaldığımız için Allah'ın Resulü'nden diyor ki işte o attan küçük, katırdan büyük.
Büyüklüğü o yani. Onun ne olduğu böyle beyaz. Anlatıyor eserde. İnşallah bir Miraç'ta yaşar da anlatırız bunu yani. Demek ki sıratın üzerinde bir yolculuk Allah'ın sevgili kuluysa daha kabrin başında hadi bin bakalım ortalık harcı marş olurken bin bakalım hadi bakalım ve sen sıratın üzerinde yine bir maratoncu gibi geçiyor böyle atın tepesinde ve Allah cümlemizi sevdiklerimizle beraber, Efendimiz'e komşu yavrularımızla beraber cennetin ovalarında, yaylalarında, pınarlarında, süt nehirlerinde, şarap nehirlerinde değil mi? O efendim bal nehirlerinde, oralarda gezinmeyi Burak'la nasip eylesin. Demek ki artık o Burak'a adı dillere alıştırmak lazım. Rabbim lütfeylesin, ikram eylesin. Yani ne diyeceğiz başka? İstenmez mi yani? Orada otobanlar, otobanlar yok. Her taraf otoban işte. Ama Burak'a binersen işte istediğin anda ayağını attığı yerde saatin ufuğu atıyor yani öyle. Saniye saniyesi için istediğin yerde cennet elinde. Ama yaşamak istiyorsa, gezmek istiyorsa sefası da ayrı bir şey. Senin emrinde yani. Nasıl gidersen git. İster bire tak vitesi, ister beşe tak, istersen <laughs> altıya tak yani. Ya. Tabii demek ki sıratın üzerinde Burak'la geçmek de var. Arkasından maratoncu yarışlar var. Maraton yarışları 40 kilometre değil mi? 40 kilometre herhalde. Böyle çıkıyor yarışçılar, böyle gidiyor. Ama bir de tabii böyle soluk soluğa birinci gelmek. Allah yarışanlara da selam olsun diyor. Yani Yüzevler Camii'nin cemaatini Cenab-ı Hak kaldırdı. Hepimiz bir aradayız. Hadi bakalım maratona dedi yani, değil mi? Hepimiz maratonda koşacağız yani. Ya Kaan uçağımız kalktı, ne yapıyor değil mi? Binlerce böyle mühendisimiz koşturuyor yani. Ya Türkiye'nin gururu yani. Bağımsızlık Savaşı'nın en büyük şeyi yani böyle. Değil mi? Ve o mühendisler de insan kıymetli olduğu halde öyle sevinç gösteriyor. Maraton bana da razı hep beraber. Ama böyle at başı gibi değil mi? Boyun farkı, burun farkı. Yarışlarda görüyoruz ya değil mi bunları böyle? İlk önde girebilmek o da ayrı bir nasip. Rabbim önde olanlardan eylesin inşallah cümlemizi yani. İşin önünde girmeyi nasip eylesin. Ve arkasından yürüyerek gidenler var. Sıratın üzerinde sürünerek gidenler var. Sürünüp giderken sırattan düşenler var. Bu Riyaz-ı Salihin hadisleri Riyaz-ı Salihin'de hemen başında yanında kancalar var. Kancalara takılır. Kanlı manlı böyle cennete fırlatılıyor. Cennete öyle giren var diyor.
Riyaz-ı Salihin birinci cildinde hadis. Yani İmam-ı Nevevi'nin. Demek ki cennete giriş böyle var. Demek ki bunları görmeden geçmek mümkün değil. Tabi bu söylenince ezan da oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabe ağladı. Ne olacak halimiz dedi de Allah'ın Resulü Ebu Bekir Sıddık da var. O da acayip ağladı. Tabi Allah'ın Resulü dedi ki men salla salatel fecri âne aleyhil mevt. Sabah namazını kılanın ölümü kolay olur. Dert etmesin. İmanla gider. Sabah namazını kılıyorsa Allah kolaylaştırır, imanladır. Men salla salatel zuhri âne aleyhil kabru ve dayyikuhu. Kabir hayatı sıkmaz öğle namazını kılana. Yani. İkindi namazını kılanın Münker Nekir meleğin soruları kolay olur. Zaten geçiyorsa Rabbim Allah kitabı, Kur'an, Nebim sallallahu aleyhi ve sellem diyecek. Ne zamandan beri Müslümansın? Kalu beladan beri zor mu soru? Bilene gayet kolay. Onunla geçiyorsun. Ve arkasından akşamı kılarsan mizanda amellerin dokanı verir Allah yavrucağım. Terazinin dokansa şöyle ne olur yani, değil mi? Kolaylaşır yine iş. Kelime-i şehadete geldiyse zaten sıratın kelime-i şehadet, kelime-i tevhidi tartacak gücü yok. Türkiye'deki şeyler böyle kaç ton? 50-60 ton, 100 ton, 200 ton değil mi? En son nedir bilmiyoruz da. Ama ahiretteki ayrı. O bile tartmaya muktedir, o bile dolduruyor. Yani yeter ki La ilahe illallah Muhammed Resulullah gel ve ondan sonra da yatsıyı da kılanın sırattan geçişi, cennete geçişi kolay olur diyor. Allah bu merhalelerden kolaylıkla geçmeyi iman sahibi olarak bizlere, ölmüşlerimize, şehitlerimize, bu yolda gayret eden dini, devleti, mülkü bekası için çalışan ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Rabbim ağızlarımızın tadını bozmasın, işlerimizin tadını bozmasın, yuvalarımızın, yurdumuzun tadını Mevlam bozdurmasın inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.